Şimdi burada büyük bir süpermarkete geldim. Burada alışveriş yapsam. Agora estou num supermercado grande, né, em Salvador da Bahia. Como é o nome de Açaí Atacadista. Então vou entrar aqui para comprar alguma coisas. Şimdi o büyük bir şeye gidiyorum. Süpermarket, orada pizza mizza bir şeyler alayım kendime. Şuradan bakalım bir de fiyatlar nasıl. Oğlum bağırıp çağırma, ne bağırıyorsun kodum? Allah Allah. Bak, video çekiyoruz, laga luga yapıyor bize. Bağırıyor. Bana bağırmıyor da kendi kendine bağırıyor. Neyse. Videomuzu biz çekelim şöyle büyük büyük süpermarkete gidiyoruz. Eu vou entrar, como nome? Açaí de Atacadão. Eu vou comprar pizza, algo, porque lá à noite Pelourinho tudo fechado de restaurante. Não eu gosto de algum restaurante aberto, mas eu gosto. Buradan giriş neresi? Şuradan girelim. Tamam. Aqui mais ou menos a pé, 15 minutos de a pé de Pelourinho, centro de Pelourinho, aqui em Salvador da Bahia, no Brasil. Şimdi burası büyük süpermarket. Pelourinho kaldığım o turistik bölgenin yaklaşık yürüyerek 15-20 dakika sürüyor. Ya işte Pelourinho'nun en kötü tarafı, Pelourinho'nun merkezinde, o kaldığım turistik yerin merkezinde şey yok, böyle büyük süpermarketler yok. O yüzden gelip buradan alacağım, yürüyerek anca oraya bir daha gidip geri döneceğim. Şimdi pizzalar bölümüne gidelim de. Akşamları karnım acıkınca restoranlara gidiyorsun. Hem çok pahalı hem de şey, yani hijyenik değil. Gece kalan, gündüzden kalanları sana ısıtıp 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 tekrardan veriyorlar. En güzeli alacağım şuradan bir pizza. Lan pizzalar da kaç para? Aqui é pizza 14, 9. Fiyatlar nasıl burada pizza? Ya bir real 5. 5'e çarpacağız. Yani 1 real mais ou menos equivalente 5 lira, Turkish lira. Então vou fazer quanto? Precisa pizza para comer noite, porque à noite é melhor, muitos restaurantes fechados.
Alguma restaurante aberto, mas não é muito higiênico. As comidas que ficando de dia até noite, eles fazendo de novo quente, de novo quente, e não é bom. Então, para mim, melhor por comprar a pizza, até colocar no hostel de como de micro-ondas, forno, para comer. Aha, bunlar ne var lan? Dur bakayım. Fiyatlar da. Yumurtalara bir bakalım mı? Türkiye'dekiler merak eder şimdi. Bir 30'luk ki kaçlık la bu? 30'luk değil. 30'luk mu bu? Bazılarında eksik yumurtalar da. 10.50 20 20'lik yumurta 10.50. 10.50 ne yap? 10 desek 5'e çarp 50 lira yapar. Yani o 20'lik yumurta 50. 50 lira. 50 lira. 20'lik yumurta 50 lira. 20 ovo 10. Mais ou menos mesmo preço Türkiye. Bu kaç? Bu 17.90. Ha, demek ki yumurtanın kalitesine göre değişiyor. Başka yerlere bakalım. Fiyatları biraz karşılaştıralım madem geldik. Türkiye diyorlar ya pahalı pahalı pahalı. Pahalı da bir de burada görün. Bakalım nasıl durumlar. Ha, manga kilogram 5. İyi, fena değil. Türkiye'de bu pahalıdır. Bunlar Türkiye'de olmadığı için. Kilogramı 5-6 lira. Un kilo de manga rosa 6 mı? Barato. Es oh 4 melhor. Eu vou comprar. Isso. Um kilo, 1 kilo 3, 4 reais. 1 kilo 4 reais. Bir mais ou menos $1. Banana da muz da alayım. Muz alayım. Muzun kilosu ne kadar? 8 liraya. 8'i 5'e sak 8 5'in 40. 40 lira şey muzun kilosu. Pahalı lan ana. Türkiye'de daha ucuz lan. Vay, aa bak muza göre değişiyor. Burada var. Depende de qualidade de banana. Normalmente 7, 8, 8 reais quilo, caro, né? Ah, esta banana da africano. Bu Afrika muzu. Bu da Brezilya muzu. Türkiye'den buraya muz gönderirler mi acaba? Yok. Bakalım burada Türk malları da var mı? Ama madem geldik. Şuradan 5 lira banana prata. 5 kilo. Posso comprar aqui 5 reais. 5 kere 5 25. Kilosu 25 lira. Türkiye'de kaç liraydı? Unuttum ben ya. 5 lira.
Evet. Elma Nasyonel elma 12 lira. Masa tuz 5'e çarp multiply 5 o 50 lira. 50'yi de geçti, 60 lira. 60 lira oğlum. Vay vay vay. Türkiye'de pahalı diyenler duysun bak, görsün. Etlere de bakalım madem o zaman. Ha, tavuklar var burada. Tavuk ciğeri. Kaç para? 30 real. 5 hesap 150. Oğlum Türkiye cennetmiş lan. Vallahi cennetmiş ana. Bir de buranın düşük şeyi ne derler, asgari ücreti şeyi 7500 lira. Düşün, bizde asgari ücret 11 bin lira. Yani o kadar şey pahalı malı diyoruz ama yani burası Türkiye'den daha şey pahalı, hem pahalı hem maaşlar az. Bunlar ne lan, domuz momuz. Buralar bize et, ha bak et. Et 29.90, 30 lira. Yani 5'e çarp 27 de var. Ne eti acaba? Ha, bovin. Bovin şey demek. Boğa. Öküze, sığır eti. 39, 40. 40'ı 5'e çarp 5 4'ün 20, 200, 200 TL yapıyor. Kilosu 200 TL. Ha, aşağı yukarı Türkiye ile aynı. Türkiye'de ne kadar? 250 falan civarında. Bu arada 7 dakika oldu. 10 dakikaya geçirmeyelim. Şöyle bir ara vereyim de ondan sonra devam ederiz ya. Aynı yerde devam ederiz. Balıklar nasıl? Dur la biraz kapatayım. Şimdi birazdan açacağım. Daha iyi bir organize olayım ben. O otel de böyle bayağı büyük yer. En ucuz demek ki burası bu kadar büyükse fiyatların en ucuz olanı bu. Yani ona göre Türkiye'deki fiyatlarla karşılaştıracağız. Eu vou comprar ovo 20 10 reais. Mais ou menos Türkçe, mais ou menos 50 lira. Caro, mas vou comprar aqui para a noite comer omelete. Şimdi bu 20'liklerden alacağım. Önce çekeyim, sonra gider kendi başıma alırım. Yani şeye bakalım. Şurada soğanlar vardı ya. Soğana bakalım kilosu. Ben Türkiye ile karşılaştıracağım şimdi. Sebola soğan 6, 6 5'in 6 5'in 30, vay yavrum vay. Yani Türkiye'ye pahalı diyenler gelsin Brezilya'yı görsün.
Aqui está aqui mais caro que Turquia, porque Turquia é barato. Mas os povos turcos dizem que a Turquia agora é muito caro, muito caro. Mas a Brasília é mais caro que a Turquia. Também o salário mínimo na Turquia é mais ou menos 2.000, 2.500. Aqui mais ou menos 1.500. Tomato 6, 7, 7 real. 7 5'in 35. Oy. 7 5'in 35. Yani kilosu 35 lira. Türkiye'de kaç paraydı domates? 30 lira civarındaydı. Kadın neredeyse çıplak gezecek vallahi. Kavun amarelo 3 reais. Ki mais ou menos 15 lira. Ha, kilosu bu. Yani şimdi şöyle söyleyelim. Türkiye'de hayat pahalı ama maaş, asgari ücret hadi diyelim 10, 12, 11 bin de kimse o parayı kolay kolay almıyor. 15 falan diyelim ortalama. 15 buranın yaklaşık 3000 real ediyor. Burada aldıkları para en fazla asgari ücretle 1500 real. Yani Türkiye'de asgari ücret de buranın iki katı gibi bir şey. Ya insanlar burada nasıl yaşıyor ya? Buradası da aynı öyle ama ha, Türkiye'deki gibi bütün restoranlar, barlar tıka basa dolu. La kardeşim hani şey var, açlık var, fakirlik var, hani ekonomik kriz var, yok. Ya millet yiyen yiyene, içen içene. Yani şuradaki etlere biz baksak da kadın da bize bakıyor, iş verecek miyim? Hani pas vereyim de gelsin benimle konuşsun da. Ya sonra ne işim olur? Bizim o işlerde, biz o işlerden çok şey yedik, <laughs> kazığı çok yedik, daha hala düşmeyiz o işlere. Neyse ya, yoğurt yok burada kardeşim ya. Ben de makarnayı yoğurtsuz yiyemiyorum. Şimdi ben çikolata.
Lá apartamento, você é maluco? Lá a gente vê a. Vê Iguatemi todo.
Se não batesse, ele não liberar, né?
Ne konuşuyorlar bunlar lagaluga ya? Biz burada video çekiyoruz, onlar lagaluga yapıyorlar. Yoğurt yok kardeşim, yoğurt yok. Yoğurt var burada da hem hep şey böyle çilekli bilmem
O sorvete vai fazer como?
böyle şeyli, frutli yani meyveli yoğurtlar.
Malaysia. Ben ne zaman açıyorum videoyu hemen müzik çalıyor. Ben de mecbur kapatmak zorunda kalıyorum. Şimdi balıklara bakalım. Balıkların en ucuzu kilosu 15 reais. Mais barato peixe é 15 reais. Şöyle şu etlerden şurada. Ha, müzik var.
Parcelamos as suas compras em até 3 vezes sem juros, eletros em até 4 vezes sem juros e pneus em até 10 vezes sem juros. Vá agora mesmo ao crediário Passaí na entrada da loja e com apenas um documento com foto aprovando, você recebe o seu cartão na hora.
Agora vamos olhar leite para comparar a Turquia leite.
Cartão Passaí, passa aí, passa aqui, passa em qualquer lugar.
Aqui leite normal 4,25. Yani
E você aproveita ofertas, promoções, açaí atacadista, temos a fruta bela 800 gramas cristal por apenas 3,19, arroz Calvinho quilo 4,59, macarrão Brandini parafuso 500 gramas por 2,99, macarrão parafuso 2,99 apenas.
Türk parasıyla 5'e çarp 4'ü 20. 1 litrelik süt 20 lira. Yani aşağı yukarı Türkiye'de aynı sütler. Ondan sonra. Burada yoğurt yok yani Türkiye'deki gibi doğal yoğurt yok.
Temos o biscoito Creme Cracker Sandwich 350 gramas por apenas 4,19.
Hep şeyli, meyveli, çilekli, bilmem ananaslı, muzlu yoğurtlar var. Onları da ben sevmiyorum.
Aproveite as nossas ofertas, parcele as suas compras em até 3 vezes sem juros no cartão Passaí, eletros em até 4 vezes sem juros no cartão Passaí, pneus em até 10 vezes sem juros no cartão Passaí.
Şimdi aşağı yukarı 13 dakika oldu. 15'te bağlayalım burayı. Ondan sonra ben de alacaklarımı alayım. Pizza alacağım, yumurta alacağım. Biraz da mangayla muz alacağım. Eu vou comprar pizza, ovo, banana, banana e manga.
Atenção, operadora Thaís, por gentileza, comparecer à Caixa Doces. Operadora Thaís, por gentileza, comparecer ao Caixa Doces.
Esse é salsa viagem para mim. É mais ou menos mesmo preço de Turquia, mas um pouco mais caro aqui, um pouco mais caro que Turquia. Mas salário mínimo é bem baixo que Turquia. Turquia é mais ou menos 3 mil reais. Aqui 1.500 mais ou menos, salário mínimo. Queijo muito caro. Şeyler, peynirler çok pahalı ya. Queijo 1 kilo 73 real. 5'e çarp 7 5'in 35, 350, 360 lira. Böyle kiloluk 360 lira kilosu. Vay anam vay. Muito caro o queijo no Brasil.
Aqui salário baixo, comida, alimentação caro, não é bom. Aham. Quantos gramas? 1 kilo 43, é bom, normal. Preço não é. Esta queijo estava então mais caro, qualidade, né? Uau. Banana. Benim banana, manga alacağım, manga. 3, 4 reais manga. Outro manga. Şöyle. Şuraya da fotoğrafını çekeyim ki. Şöyle çekeyim. Böyle büyük karpuzlar, yani Diyarbakır karpuzu gibi. Tanesi 13 real. 5 3'ü 13'ü 50 60 70 80 lira falan diyebiliriz. 80 lira evet ama yani bir 20 kilo gelir. 15 kilo falan gelir. Esta melancia mais ou menos unidade 13 reais. Mas é muito grande, né? Bom, bom, bom preço.
50. Pão de forma linear 400 gramas, 4,89. Pão de forma linear integral 400 gramas por apenas 5,49.
Bunlar şey, bunlar biraz da kendimi de göstereyim. Açayım. Estou aqui. Bom, já que 15 minutos vou fechado, tá? Eu vou mostrar vocês que compara supermercado Turquia, preço é Brasil. Brasil é um pouco mais caro que Turquia, alimentação. Aqui também tem muita inflação igual da Turquia. Ok. Tchau, até o próximo video. Çektim videomuzu, biraz karşılaştırdım şeylerle, Türkiye ile Brezilya'yı. Burası biraz daha şey olarak daha pahalı gibi ama yani aşağı yukarı aynı. Haydi herkese bir dahaki videoya kadar hoşça kal.